yedi ay önce Isparta Eğirdir Gölü kıyısında bomba paniği yaşanmıştı. Bu kez serinlemek için göle giren gençler bombaları fark edip ekiplere haber verdi. Bölge sakinleri tedirgin, ekiplerse teyakkuzda.
Geçen yılda olduğu gibi bu yılda el bombaları çıktı.
yedi ay önce on bir el bombası Eğirdir Gölü'nün dibinde bulunmuştu. Serinlemek için suya giren gençler yenilerini fark edince bölgede panik başladı.
Gençlerimiz yüzerken el bombalarını rastlıyorlar.
Isparta Eğirdir Gölü Yazla plajından akşam saatlerinde geldi o ihbar. Kıyıya yakın noktada birden fazla el bombası vardı.
Polisimiz de gelip güvenlik önlemlerini aldı. <laughs> İmha ekibini bekliyor.
Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan bomba imha uzmanlarına haber ulaştı. Plaj çevresi girişlere kapatıldı. İncelemede yedi adet el bombasına ulaşıldı. yedi ay arayla aynı tedirginliği yaşayan bölge sakinlerinin şimdi eli yüreğinde.
Bilmeden üzerine basarlarsa patlama ihtimali var mıdır?
Kıyıdaki el bombalarının imhası için uzman ekipler bekleniyor. Gölde bomba paniği ise geçecek gibi değil.